Okay, I want to share with you today a two-stage model of hypnotherapy with people suffering from anxiety disorders.
Anksiyete bozukluklarıyla ilgili iki modeli sizinle paylaşmak istiyorum bugün.
The first stage is giving control to the patient over his symptoms.
İlk bölüm hastaya semptomlar üzerinde kontrol vermeyi içerir.
The second stage is understanding the meaning, the significance of this symptom of anxiety and leading to integration.
İkinci safha ise. İkincisi ise bu semptomların önemini ve manasını anlamayı ve bunu entegrasyona sokmayı içerir. Entegre etmeyi.
I spoke at length yesterday morning in my lecture about the different models,
Dün sabah farklı modeller üzerinde uzunca konuşmuştum.
including Ferenczi's contention that the first stage of curing is first experience.
Tedavinin ilk adımı tecrübe etmektir, yaşamaktır.
Only then, after experiencing,
Sadece tecrübe ettikten sonra
is it worthwhile to go to understand, interpreting.
anlama ve yorumlamak anlam kazanır.
Now let's first briefly talk about the different states of anxiety.
Şimdi kısaca anxiety'nin farklı durumlarından bahsedelim.
We're talking about panic attacks
Panik ataklar üzerine konuşalım.
versus both generalized, focused, or performance anxiety.
Genelleştirilmiş anksiyete, odaklanmış anksiyete ve performans anksiyetesine karşılık olarak.
Why do I make a distinction?
Neden bu iki ayrım yaptım? Panik ataklardan bu ayrımı yaptım.
Because in the first stage, in the first category, the symptoms usually are experienced outside of contact with content.
Çünkü ilk durumda semptomlar var olan contentten bağımsız olarak yaşanır.
Var olan neden?
Contentten yani konteksten bağımsız olarak, durumdan bağımsız olarak.
Tekrar edebilir misiniz?
Kontekst, içerik.
Hayır, cümlenin başını tekrar edebilir misin? Tekrar. Başını kaçırdım.
İlk durumda yani panik bozukluklarda semptomlar contentten bağımsız olarak yaşanır. Konteksten bağımsız olarak yaşanır.
Context.
Kontekst yani içerik içinde bulunan durum.
İçerik, content.
Hı hı.
Onu bile Türkçe söylemiyorsun. Cortex anlıyorum ben. Diyorum ki ne alaka cortex?
For instance, let's take an example. I'm trying to give a workshop, and all of a sudden I'm upset because there's noise. And 4 hours later, all of a sudden, my heart starts beating, I begin to sweat, and I have no idea what is it caused. But I don't connect it to, I'm just using the incident, let's say I got upset about, all of a sudden there are UFOs, there are strange voices coming in, and So in panic attacks, usually the person has a kind of dissociative reaction.
Panik ataklarda kişi disosyatif özellikler yaşar. Örneğin ben bir workshop vereceğim ve o sırada bir ses geliyor, beni rahatsız ediyor, huzursuz ediyor. 4 saat sonra birden bunu durumu yaşayıp sinirli olma halini, panik durumunu yaşayıp orada paniği hissederim. Yalnız bunu gerçek durumu o 4 saat önceki durumla bağdaşlaştırmam. O yüzden panik bozukluk disosyatif bir özellik taşır.
In the other states, the person certainly knows what is causing the anxiety.
Oysa ki diğer durumlar, diğer üçünde ise kişi emin olarak anksiyeteye neyin neden olduğunu anlar.
Whether it's everything generalized,
Belki genelleştirilmiş her şey olabilir.
or speaking in front of public,
Ya da odaklanmış olarak halkın huzurunda konuşmak.
or going into an elevator.
Ya da asansöre binmek.
This means that with the dissociative state, the person will not believe that there's a psychological concomitant.
Bu şu manaya gelir. Disosyatif durumda insan psikolojik bir etkin olmadığına inanır.
So a lot of work will have to be done with that too.
Bu konuda çalışmak gerekir.
Okay, we could talk more about that, but time is short. I'd like
Daha çok konuşmak isterim ama zamanımız kısa.
to talk about what we really have to do in this first stage.
Şimdi ilk bölümde gerçekten ne yapmak zorunda olduğumuzu anlatacağım.
We have to have this combination, if I was talking about the styles, of being clear and warm, love and demandingness, making demands, giving clear instructions as to how to calm down,
Burada sıcaklık ve açıklığın, sevgi ve açık olmanın kombinasyonunu yaşayacağız. Rahatlamayı sağlayacağız.
and showing a lot of support and warmth, empathy.
Dayanışmayı, desteği göstereceğiz. Aynı zamanda empati kuracağız.
I've divided in being clear, being simple.
Açık ve basit olmak.
The slide I skipped over was again repeating that someone having strong symptoms regresses to a primitive level.
Güçlü semptomları olan insanlar ilkel bir seviyeye çekerler kendilerini.
If someone is very thirsty or very hungry or in great pain or terrified
Çok korkmuş, çok susamış, çok acıkmış ya da çok büyük bir rahatsızlık içerisinde olan bir insan
they're really in an intense hypnotic state
gerçekte şiddetli bir hipnotik durum altındadır.
of focused attention
Odaklanmış dikkat
upon pain
ağrı üzerine,
or fear,
korku üzerine
and they can't think of anything else.
ve başka bir şey düşünemez olurlar.
This is a nice place.
Burası güzel bir yer.
My patients who consider going, let's say, to a movie,
Sinemaya gitmeyi düşünen bazı hastalarım
forget about the movie.
sinemayı unuturlar, filmi unuturlar.
They're concerned about sitting on the edge so that if they begin to get anxious, they'll be able to leave.
Filmi unuturlar ve kapıya yakın bir yerlerde oturup anksiyete yaşadıkları anda dışarıya gitmeyi ilk amaç olarak görürler.
And they might sit the whole time, is it going to happen or not?
Ve oturdukları sırada bu olacak mı olmayacak mı daima düşünürler.
Instead of enjoying the movie.
Filmi seyretmek yerine.
It's nice movie, nice color.
Güzel film, güzel renkler.
So we're talking about a kind of hypnotic state.
Burada hipnotik bir durumdan bahsediyoruz. Bir tür hipnotik durumdan.
So when I'm talking about informative,
Bilgilendirme, informatif bilgilendirmeden bahsederken
one of the first things I want to explain is that these symptoms are a sign of being really strong in hypnosis.
ilk açıklamak istediğim şudur ki o güçlü semptomlar bir hipnoz altında olmanın emareleridir.
To think about something fearful
Korku veren bir şey hakkında düşünmek,
and within 1 millisecond to cause heartbeat, palpitations, sweating,
saniyenin binde biri bile olsa kalbin atmasına, terlemeye neden olur.
is a sign of rapidity and creativity.
Bu tekrar etmenin ve yaratıcılığın bir işaretidir.
Now, this isn't a ploy to reframe, this is actual fact.
Bu yeniden çerçevelendirmek değil, gerçeğin ta kendisidir.
And in Australia,
Avustralya'da
a very intensive study of panic states
Panik durumlarıyla ilgili yoğun bir çalışmada
showed that through functional MRI, by photographing the brain,
fonksiyonel MR'da beyni fotoğrafını çekerek
Rob Stanley
Rob Stanley yapmış.
was able to show that panic states and being in hypnosis show the same profile.
Stanley gösterebildi ki hem panik state'te olma haliyle hipnoz altında olma beyinde aynı profili gösteriyor.
But by studying the blood flow to different areas of the brain.
Beyindeki değişik alanlardaki kan akışını çalışarak bunu bulmuşlar.
In that same way, we can show that hypnosis and sleep are totally different.
Bu sayede gösterebiliriz ki hipnoz ve uyku tamamıyla farklı şeylerdir.
So let's talk about that style during this stage of treatment.
Bu merhalede, birinci merhaledeki tedavinin stilinden konuşalım.
It's being very informative.
Bilgilendirici olmak,
It's more being a teacher, trainer.
öğretmen gibi, antrenör gibi.
What are we training?
Neyi öğretiyoruz?
The first tool is auto-hypnosis.
İlk alet otohipnozdur.
Again, if we take panic states as an example,
Tekrar panik durumu örnek olarak alırsak,
the person is highly hypnotic,
insan yüksek derecede hipnoz olabilir durumda
but has no control over it.
ama bunu kontrol edemiyor.
He's causing this, but he has no clue that he's doing it. It's out of control.
Buna neden olabiliyor ama bunu nasıl kontrol edebileceğine dair hiçbir ize sahip değil. Tamamıyla kontrol dışında yapıyor bunu.
The fact that now I say, here, you have a new tool. This is yours, and you'll use it. Not you, only when you come to me you can feel good. The aim of the therapy is between the sessions to work.
Bu terapinin amacı şudur ki ben size yeni bir alet veriyorum ve siz bunu kullanabileceksiniz ve seans
And